Buraya park ettim, indim. Sonra arka kapıdan paketlerim vardı, onları alıyordum. Döndüm, dönmemle beraber darp olmaya başladım. Buraya yığıldım. Zaten kan izleri de vardı burada ama yağmurla beraber gitmiş olabilir. Sonra ambulans yardımıyla hastaneye gittim. Hastanede burnumun kırığı, elmacık kemiklerimin kırığı tespit edildi. Ayak dizimde de yaralarım var. Bugün de hastaneye elmacık kemiklerine baktırmaya gideceğim, e, plastik cerrahına. İşte oradan geliyorlar, arkadan geliyorlar. İki araba arkadalar.
Doğan abinin selamını vermiş. Sen yalan konuşma. Görmemizi ister misiniz? Şey konuştu ya. O yeterli bence. Olur abi.
Tabii canım var, şikayetler var. Ya ben arabamla geldim buraya, yanaştım. Ee, arabamdan indim. Arka kapıdan da paketlerim vardı. Onları elime aldığım anda birisi yanaştı. Dayı dedi, sana dedi Doğan abinin selamını getirdim demesiyle beni darp etmeye başladılar. Bunlar iki kişiydi. Ya tekme, tokat artık ne varsa ben artık yere düştüm. Yerde de vurdular. Öldüresiye vurdular yani, darp ettiler beni. Ölümden döndük diyebilirim yani. Ee, burnum kırıldı, ee, kemiklerim kırıldı. Bu elmacık kemiklerimde kırık var, dizimde yaralarım var, elimde var. Ee, aleti ruhiyem yerinde değil. Daha kendimi toparlamış değilim yani. Şu an güçlükle konuşuyorum sizinle. Ee, böyle bir talihsiz olay yaşadık. Şimdi biz burayı, dükkanımız var. Burayı e, işletmeye vermiştik. Bize bir sene ya, e, aşkın durumda kira vermediler. Kira istediğimiz zaman biz bu e, husumeti çok uzun zamandır yaşıyoruz. Bununla ilgili dosyalarımız emniyette mevcut. Emniyette birkaç defa şikayetçi olduk. Savcılıkta da dosyaları var. Adımıza sahte senet düzenlemişler, piyasayı dolandırmışlar. Bunlarla ilgili bir sürü davaları şu anda devam etmekte adliye makamında. Bunların hepsi işte organize olmuşlar. Beni devamlı tehdit ediyorlardı. Dükkanıma uzun zamandır e, aşağı yukarı dört aydır işletmelerim var gene aynı yerde. Oraya giremedim.
Ee, uzun zamandır evime de gelemedim. Eve gelir gelirken hep temkinli geliyordum ama bunu çok fark etmedim. Nasıl takip edildim, nasıl bir pusu kuruldu farkında da değilim. Yani çok ani gelişti olaylar. Elektrik, su, doğalgaz bunların hepsini biz cebimizden ödüyoruz. Buradan bir lira alamadık. Aşağı yukarı bir buçuk milyon lira civarında bize borçları var. Bu da hukuki olarak devam ediyor. Bunları istediğimiz anda tehditle karşı karşıya. Biz buraya çöktük. Burası bizim. Buradan sen bir şey alamazsın. Bilmem ne. Küfür, kafir, sinkaflı küfürlerle bizleri sindirmeye, tehdit etmeye artık en son hayati duruma kadar geldi bu iş. Adalet istiyorum.
Şimdi bu olaylar e, bir yılı aşkındır devam ediyor. E, Bu talihsiz olayda iki üç gün önce e, gece karanlığından faydalanarak ortağımızın başına böyle bir durum geldi. Yani burada insanların ölmesi mi gerekiyor? Ölmemiz mi gerekiyor? Ölmemiz de gerekiyorsa gerekirse öleceğiz.
Ona bir telefon edin bir gelsin. Ha? Ne? Bir ara da gibi dükkana gelecek misin? Seni bekliyorlar. Niye gelmiyor dükkana? Her gün dükkana gelen adam niye gelmiyor dükkana? Kapıdan kahpe değil, size kabul edemiyorsunuz yani. Bak. Ekmeğimden oynayan adam kim olursa olsun babamın oğlu olsa tanımam.